Sen miydin Devrem ya?
Arkadaşlar maaşlarını alamıyorlar mı yoksa? Devrem.
Dalga geçme. Hadi gel içeri.
Arkadaşlar mobilyayı pek sevmiyorlar galiba Devrem. Galiba.
Sen boş ver onu Devrem. Ne getirdi seni buraya?
Simit sevmiyor muydun oğlum sen? İnşallah çayın vardır.
Bu evin en büyük lüksü o zaten. Çay olmaz olur mu? O bizim benzinimiz Devrem. Dur ben bir çay...
Alo.
İstediğim bilginin bir kısmını buldum.
Bu kadar çabuk mu oğlum?
Uzatma, neredesin?
Büroya geldim.
İyi.
İyi, alo. Alo. Hayret bir şey arkadaş ya. İyi diyor kapatıyor adam ya. Bir görüşürüz hadi eyvallah falan yok.
Al. Şimdilik bulduklarım dosyanın içinde.
Ya dur oğlum bir çay içsene ya.
Devrem çıkmam lazım.
Ne buldun ne yaptın?
Her şey yazıyor dedim ya Devrem. Soyguna karışan şahıslardan birini tespit ettik. Adı Tunç Uluç. Var. Çıkmam lazım.
Eyvallah. Ulan insan bir eyvallah der be.